Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız siz? Karşınızda ben Ömercan. Arkadaşlar, 2 aydır neredeyim? Evet. Diyorsunuz yani. Bu çocuk 2 aydır nerede abi? Abi yani ne short satıyorum ne video 2 aydır. Yani hak veriyorum size tabii ki ama sizin de bana hak vermeyi yani gerekecek bir yerlerde tabii ki de var. O zaman ben de anlatmaya geçeyim. Neredeydim, ne yapıyordum, neden yoktum. İlk sebebimiz. İlk. Arkadaşlar, ben bu yıl 10. sınıfım. 10. sınıf olduğum için de dershaneye gidiyorum. Yani hatta yani ya yaşamıyorum şu anda demek yani lazım. Ve videonu editlemeye, videonu yani yapmaya falan da vaktim olmuyor çok açıkçası. Hani ders yapıyorum. Yani şu anda bir açıklama videosu atacak vaktim oldu, bir 3-4 dakikalık falan. Videolar olacak mı? Evet, video olacak. Tabii ki de siz bir neredeyse bir 3 hafta, 3-4 hafta yani sabredebilirseniz videoları inşallah atacağım. Bir bu dersleri yani bir grafik olarak bir her birini bir yerine koyayım. Yani vaktimi bileyim ne zaman olacak ve sizin için de ondan sonra video içerik üretmeye başlayayım yeniden. Haftada çalışacağım, maksimum 2 video atacağım. 2 video, 3 shorts falan böyle videolar atacağım. Sizin için. Yani yoksa yani ne? Okey. Bu kadardı arkadaşlar açıklama. Video yani gelecek. Hiç yani ondan bir sıkıntınız olmasın ama gelecek ama ben bu bir derste bir grafik yapıp her yerine bir şey koyayım. Ondan sonra inşallah bakacağız yani ne olacak. Video editleme falan da vaktim olacak o zaman. Yani şu anda çok yani dağınık abi. Vallahi bulanık her şey yani ne zaman ne yapıyorum hiç belli değil. O yüzden onları bir halledeyim. Ondan sonra da sizin için istediğiniz video atacağım arkadaşlar. Bu videonun altına ne tarz bir içerik üretmemi istiyorsunuz? Yani onu yazın, üreteceğim. Tabii ki de Instagram'a, TikTok'a, YouTube'a abone olmayı unutmayın. Videonu like atın. Yani bakacağım yani bu video nasıl izleniyor falan. Like, yorum sayısına bakacağım. Ondan sonra geri döneceğim kanka. Valla onlara bakacağım yani geri döneceğim. Listeye bakacağım. Elinizden gelen kadar like atın, abone olun. Bize bir motivasyon verin abi yani. Like atmak bedava, abone olmak bedava. Bir daha başlayacaksın böyle böyle. Oldu yani. TikTok, YouTube'u da unutmayın arkadaşlar. Oradan da her gün ne yaptığım yani story falan atıyorum. Yani TikTok story, Instagram story. Yani oraya da geçip abone olmayı unutmayın. Burada yazdım TikTok burada, Instagram burada. Ona geçip abone olmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar açıklama bu kadardı. <laughs> 4 dakika sürdü hatta, 4 dakika demek yani olur.
Açıklama bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 3-4 hafta sabredin. Ondan sonra inşallah haftada bir iki tane video atacağım. Yani elimden geldiği kadar maksimum yüklemeye çalışacağım. Kaliteli ama az. Yani abi bu kadar benim için. O zaman sizleri seviyorum. Hepinize bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Let's go.